Kıymetli öğrenci adaylarımız, ben Lisansüstü Eğitim Enstitüsü Müdürü Doçent Doktor Murat Kul. Bayburt Üniversitesi Lisansüstü Eğitim Enstitüsü 9 Temmuz 2019 tarihinde Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kurulmuştur. Ülkemizde Lisansüstü Eğitim Enstitüsü ismiyle açılan ilk enstitülerden birisidir. Enstitümüz, üniversitemizin Baberti Külliyesi yerleşkesinde bulunmakta olup ulaşımı en kolay akademik birimlerden birisidir. Birimimizde 5 idari ve 5 akademik personel görev yapmaktadır. Akademik ve idari personellerimiz deneyimli, bilimsel gelişmeleri ve teknolojiyi takip eden, alanlarında uzman kişilerdir. Enstitümüzde 20 ana bilim dalında 27 tezli yüksek lisans, 1 tezsiz yüksek lisans ve 8 doktora programı mevcuttur. Farklı 10 yüksek lisans programı ve 2 adet doktora programının açılması için de YÖK nezdinde müracaatta bulunulmuştur. Şu ana kadar enstitümüzden 389 yüksek lisans ve 13 doktor öğrencimiz mezun olmuştur. Enstitümüz bünyesinde yüksek lisans programlarında toplam 914 ve doktora programlarımızda toplam 76 öğrencimiz ile eğitime devam etmekteyiz. Web sayfamızda belirtilen mevcut anabilim dallarımızın yanı sıra antrenörlük eğitimi tezsiz yüksek lisans programı, endüstri mühendisliği, sosyoloji, felsefe ve din bilimleri ile tarih tezli yüksek lisans programlarımızın açılması teklifi YÖK tarafından kabul edilmiş olup 2023-2024 akademik yılında ilk öğrencilerimizle buluşmak için hazırlıklarımız devam etmektedir. Yine enstitü olarak büyümeye ve gelişmeye devam ediyoruz. Bu kapsamda açılması için talep edilen ana bilim dalı ve programlarımız bulunmaktadır. Bunlar Tarih Doktora Programı, İslam Hukuku Doktora Programı, Veterinerlik, İş Sağlığı ve Güvenliği, Yönetim Bilişim Sistemleri, Spor Yönetim Bilimleri, Sınıf Eğitimi, Mühendislik Yönetimi, İklim Değişikliği ve İklim Politikaları tezli yüksek lisans programları ile Eğitim Bilimleri, Antrenörlük Eğitimi ikinci Öğretim, Türkçe Eğitimi tezsiz yüksek lisans programı olarak sıralanmaktadır. Değerli öğrenci adaylarımız, Bayburt Üniversitesi Lisansüstü Eğitim Enstitüsü Türkiye'de ve dünyada sürdürülen eğitim kalitesine eşdeğer çalışmalar yapmaktadır. Her yıl olduğu gibi bu yıl sonunda da bir önceki dönemin değerlendirmesini yaparak yeni akademik yıla daha donanımlı bir şekilde hazırlanıyor ve sizi güvenli şehrimizin huzurlu üniversitesi olan Bayburt Üniversitesi'ne bekliyoruz.